Bir de insan şeytanları var. İnsan şeytanları cin şeytanlarından beter. Yani cin şeytanı sana seni zorla ne yapamaz? Seni zorla bir şeye icbar edemez. Zorla boykot yapmaya zorlayamaz. Zorla sokağa çıkaramaz. Seni zorla niye tweet atmıyorsun diye kınayarak, mahalle baskısı yaparak. Herif on altı milyon takipçisi var, kapatmak zorunda kaldı adam ya. Bak görüyor musun? Şeytanın böyle bir gücü yok. Ama bir vesvese veriyor. He? Adamına göre geliyor. Şeytan elinde yularla geziyormuş, biliyor musun? Birisi görmüş. Şeytana demiş ki sen ne yapıyorsun? Demiş ki bu yuları, ne yapıyorsun bu yuları? Demiş ki Müslümanların demiş, şuursuz Müslümanların boynuna takıyorum, çeke çeke cehenneme götürüyorum demiş. Bizimki de mücahit ya, klavye mücahidi. <laughs> Böyle mücahitler var, anlıyor musun? Bir tane şöyle diyor, Cuma'ya gittim geldim diyor, herif hala yazıyormuş orada, anlıyor musun? Yazdığı şeyler saati belli. Herif Cuma'ya bile gitmiyor ya, tebliğ yapıyor. Tebliğ. He? İşte böyle Müslümanların diyor boynuna ben takıyorum, yuları çeke çeke götürüyorum. Bu da demiş ki bir de bana tak da göreyim bakayım demiş. Şeytan şöyle bir bakmış ona. Ya sen çok mücahit adama benziyorsun demiş. Öyleyim demiş. Burası da senin mahallen. Evet demiş. Her horoz kendi çiftliğinde öter ama şu arka mahalleye gel bak nasıl takıyorum demiş. Ulan senden korkan senin gibi olsun. Geleyim demiş ya. Şeytan önde, bizimki arkada, ha babam de babam gidiyorlar. Arka mahalleye gelmişler. Demiş ki hadi taksana ya. Demiş burası da sizin mahalleye yakın, biraz daha gidelim. Hadi gitmişler. Hadi taksana, biraz daha gidelim. Biraz daha gitmişler. Hadi taksana demiş. Ulan demiş sana takmaya ne gerek var? Sen yularsız da geliyorsun zaten demiş. Şimdi en mücahit geçilen, he, sözün meclisten dışarı korkma. Ağam böyle yularsız giden cinsten yani. Anlıyor musun? Onun için etrafını da iyi seç. Arkadaşını da iyi seç. Yularsız şeytanın peşine takılan taifeden olmasın. Çünkü şeytan adamına göre geliyor. Bak o şeytan ümit kesmiyor arkadaşlar, kesmeyecek. Biliyorsunuz ama tekrar konuşalım. Tek derdi seni beni cehenneme sokmak, kendine arkadaş etmek. Şeytanın tek derdi bu. Böyle bir düşmanımız var ve son nefese kadar da bırakmayacak. Allah bunu haber veriyor. Aman dikkat edelim ya. Düşün yani Adem Aleyhisselam'ı ve Havva annemizi cennette bile ümit kesmeyen bir düşmanımız var. Cennetteler. Bak ümit kesmiyor, onları kandırmaya çalışıyor. Kandırdı mı? Kandırdı be. Nasıl kandıracak? Bak şeytan herkesin damarını biliyor. Onları kandıracak, kafaya koymuş. Onların yumuşak karnını arıyor.
Mevla Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor onlara. Hani وَقَالُوا مَا نَهَاكُمَا رَبُّكُمَا عَنْ هَذِهِ شَجَرَةِ. Diyor ki Allah Teala diyor şu ağaçtan diyor yemenizi nehyetti değil mi? Evet. Niye? Niye biliyor musunuz? İlla en tekuna melekeyn ev tekuna minel halidin. İki melek olmayın ve ebedi cennette kalmayın diye Allah bundan yemeyin dedi. Çünkü bundan yesen ikiniz de melek olacaksınız ve cennetten hiç çıkmayacaksınız diyor. Düşünsene arkadaş. Yani cennetten çıkmamak, dert yok, keder yok, yaşlanmak yok, buruşmak yok, fakirlik yok, dert, keder, kin, nefret, hastalık yok. E şimdi sen cennetten çıkarsan ne olacak? Karnın acıktıysa önce ekeceksin, biçeceksin, pişireceksin, yiyeceksin. Ondan sonra bulaşık derdi, sofra kur, sofra topla, bir sürü şey var. Ama cennette böyle bir şey yok. Aklına gelen önüne geliyor yani. Anlıyor musun? Dünyada yedin, karnın doydu, affedersin gözün ayak yolunda. Cennette böyle de bir şey yok. E şimdi cennetten çıkmak ister misin? Yani nereden giriyor bak şeytan, dikkat et. Ama gene bu numarayı yutmadılar. Çünkü Mevla ne buyurdu? Çünkü o şeytan, inne şeytane lekum aduvvun mübin, sizin apaçık düşmanınızdır Mevla uyardı ya. Onun için kandıramadı. Bu sefer şeytan tekrar geldi. Dedi ki ben bunları söylüyorum ama sizi ikna edemedim ama yemin etti. Ve kasemehuma inni lekuma leminen nasihin. Bak o kadar çok tekit var ki bu ayette. Ve kasemehuma, onlara yemin etti, kasem etti. Ya ne demek? Allah'a yemin ederim ki doğru söylüyorum. İnni muhakkak ki ben lekuma elbette ikinize leminen nasihin elbette nasihat edenlerdenim dedi. Öyle deyince şaşırdılar. Niye? Ya adam yemin ediyor. Yani adam dediğim melun şeytan. Lafın gelişi adam diyoruz. E, yalan bilmiyorlar. Hiç yalan duymamışlar. Zaten pek kimse yok. He? Allah adına da yalan söylemek mümkün değil. İnandılar. Havva anamız hemen yedi. Dedi yemin ediyor ya. Bir şey olmadı. Niçin? Çünkü asıl olan Adem Aleyhisselam ya. Adem Aleyhisselam'ın kaburga kemiğinden yaratıldı. Adem Aleyhisselam da yiyince elbiselerinden soyuldular. Bu sefer işte avret mahallerini kapatmak için incir ağaçlarının yapraklarıyla örtündüler. Yani neyi anlatıyorum arkadaşlar? Şeytanı gördünüz mü? He? Cennette olan Adem Aleyhisselam'dan bile ümit kesmeyen bir düşmanımız var. Ve iz zeyyene lehumuş şeytanu a'malehum. Şeytan onlara amellerini süsledi, tezyin etti, güzel gösterdi.
Evet. Şeytan amelleri güzel gösterir. Faize, faiz haram. Haram ama ne yapalım kardeşim, ekonomi durum böyle yani. Rüşvet, hediye. Ne diye? Evinde otursan verecekler mi yani? He? Zinaya kaçamak. Şeytanı dinleyen huzur bulamaz. Dünyada da ahirette de iki yakası bir araya gelmez. Şeytan gelmiş biriyle arkadaş olmuş. Ona demiş ki, bak demiş, benim çok nüfuzum var, gücüm var. Elimden çok şey gelir. E çok daraldığın zaman, sıkıldığın zaman demiş, benden yardım iste. Hemen gelirim seni kurtarırım demiş. Ya demiş, senden ne yardım isteyeceğim ama ey kafamın bir kenarında bulunsun bakalım. Neyse bir gün bu rüyasında ormanda geziniyor. Bir bakıyor bir aslan. Aslan buna bir hırlıyor, ödü patlıyor. Kaçmaya başlıyor. Aslan peşinden koşuyor. Bu kaçıyor. Derken bakıyor ki koşmayla ne ormanın sonu geliyor ne aslan duracak. Ağaca tırmanıyor. Adam tırmanıyor, tepede bekliyor. Aslan bir saat, iki saat, üç saat gitmiyor. E ne yapacak şimdi, adamın gücü tükenir yani orada. Koltuk yok ki otursun yani. Pat düşse aslan ağzını açmış, aslanın ağzına düşecek. Ulan ne yapayım, ne edeyim, nasıl kurtulayım derken aklına geliyor. Dedi ki şeytan bana böyle bir vaadi var. He? Ey şeytan neredesin? Tak geldi. Beni mi çağırdın? Evet. Dedi ne istiyorsun? Yani dedi ne yapacağımı şaşırdım dedi ya. Aslan dedi bak aha dedi aşağıda. Aslan gitmiyor. Ne yaptım ne ettim? Kış dedim pış dedim. Ağacı sallamaya çalıştım gitmiyor. Ne yapacağım? Küçük su dök dedi. Affedin işe dedi yani üstüne. Hadi bakalım. Oradan salladı aşağı doğru. Aslan daha çok köpürdü. Ağaca vurdu falan iyice düşecek. Ya sen ne yaptın, aslanın temelli şeytan çıkardın. Bir de büyük abdest yap dedi. Hadi bir de büyük abdest yaparken herif birden uyandı. Bir gözünü açtı, yatak yorgan berbat. Şeytanı dinlersen, he? Ha yatak yorgan berbat. Bir teneke suyla bu işi çözersin ama öldüğün zaman uyanacaksın ya, bir de bakacaksın din imanı berbat etmiş olursun. O şeytanı dinlersen Karadeniz'i döksen temizleyemezsin, haberin olsun. Anlaşıldı mı?